Sizlere müthiş bir haberimiz var. Bir bulmaca oyunu daha yayınlıyoruz. Bir önceki Trick Mi adlı zeka geliştiren bulmaca oyunumuzu çok sevdiğinizi defalarca belirttiğiniz için yeni bir bulmaca oyunu yapmaya karar verdik. Ve bu sefer bulmacaları çizimle birleştirdik. Bu oyunda gördüğünüz çizimlere siz de çizim ekleyerek eksik parçaları tamamlamaya çalışacaksınız. Bu eğlenceli ve zeka geliştiren oyunumuzu oynamak için mükemmel çizim yeteneğine ihtiyacınız yok. Sadece hayal edin ve size mantıklı gelen şekli parmağınızla çizin. Hem hayal gücünüzü hem zekanızı geliştireceğiniz oyunumuz hem bedava hem de boyutu küçük. Çizerken çok eğleneceğiniz oyunumuzu umarım beğenirsiniz. Videomuzun açıklamasındaki linke tıklayarak Google Play veya App Store'dan bu oyunu indirip oynamaya başlayabilirsiniz. Hatta bu oyunu arkadaşlarınızın telefonlarına da indirip beraber akıl yürütebilirsiniz. Çizim yaparken bol kahkahalı komik anlar yaşayacağınıza eminiz. Oyunumuzu denedikten sonra Google Play'den oyun hakkında düşüncelerinizi yorum olarak atmayı ve yıldız vermeyi unutmayın. Hadi hemen zekanızı ve hayal gücünüzü geliştirecek eğlenceli bulmacaları çözmeye başlayın. Açıklamadaki linkten hemen indirin. Manken olan 3 iş arkadaşı çölde kaybolmuşlar ve 5 gün boyunca yollarını bulmak için çölde dolaşmışlardır. Ve nihayet 5. gün sonunda antik kalıntılarla karşılaşmışlardır. Ve bu antik kalıntıların arasına dinlenmek için girmişlerdir. Bu esnadaysa antik kalıntılara ait sihirli bir lamba bulmuşlardır. Lambaya değer değmezse lambanın içerisinden cin çıkmıştır. Ve cin çıkar çıkmaz mankenlere her biriniz bir dilek tutabilirsiniz demiştir. İçten içe birbirlerinden nefret eden mankenlerden Merve, cine sonsuza kadar yaşamak istiyorum demiştir. Diğer manken Berrin, cine yaşamak kelimesinin ölü anlamına gelmesini istiyorum demiştir. Üçüncü manken Gamze ise cine Merve ve Berrin'in ölmesini istiyorum demiştir. Bunun üzerine cin tüm dilekleri yerine getirmiştir. Buna göre hangi manken hayatta kalır ve hangi manken ölür? Merve ve Berrin ölecektir. Çünkü Berrin hayatta kalmak istiyorum kelimesini ölü kelimesiyle değiştirdiği için Merve ölecektir. Gamze ise Berrin ve Merve'nin ölmesini istediği için Berrin de bu şekilde ölecektir. Ve Gamze bu durumda hayatta kalacaktır. Videomuza devam etmeden önce küçük bir hatırlatmamız var. Bu tarz soruların ve videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi, aynı zamanda kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Kasabada yeni bir kafe açılmıştır ve bu kafe hakkında Sude uzaylıların burada çalıştığını internette okumuştur. Buna inanmayan Sude hemen arabasını atlayıp bu kafenin bulunduğu yere gitmiştir ve kafede bir gün geçirmiştir. Ve sonrasında bu kafede çalışanların bulunduğu bazı fotoğraflar çekmiştir. Peki sizce bu kafede çalışan kişilerden hangisi uzaylıdır? İşte bu çalışanlar uzaylıdır. Sude bu görüntüleri gördükten sonra gerçekten yeni açılan bu kafede uzaylıların çalıştığına inanmıştır. Bahçesinde olan bir kişi bayıltılarak köpeği çalınmıştır. Bu kişi ayıldığındaysa hemen polisleri aramıştır. Polis ekipleri olay yerine geldiğinde bu kişi polislere "Köpeğime mama vermek için bahçeye çıkmıştım. Aniden kafamda bir acı hissettim. Sonrasını ise hatırlamıyorum. Kalktığımdaysa köpeğim ortada yoktu" demiştir. Bunun üzerine polisler bu kişinin komşularını sorgulamıştır. Bu kişilerden ilki Melih Bey, "Köpeğimle yürüyüşe çıkmıştık. Uzun zamandır evde değildim" demiştir. Diğer kişi Tarık Bey, "Köpek tüyüne karşı alerjim var. Bu yüzden köpek çalmam" demiştir. Diğer kişi Perihan Hanım, "O sıralarda internetten bir iş görüşmesi yapıyordum. Köpek sesi duydum ama yerimden kalkamadım" demiştir. Bunun üzerine polisler hemen içlerinden bir tanesinin yalan söylediğini anlamıştır. Sizce bu kişi kimdir? Bu kişi köpeklere alerjisi olduğunu söyleyen bu kişidir. Köpeklere alerjisi olduğunu söylese de bu adamın bahçesinde kemik ve mama kabı bulunmaktadır. Zebraların verildiği bu görselin içerisinde bir ork saklanmaktadır. Peki kimler bu saklanmış olan orgu bulabilir? Zebraların arasında saklanan ork işte buradadır. Köpek balıklarının verildiği bu görselde ise diğerlerinden farklı olan bir köpek balığı bulunmaktadır. Peki kimler bu köpek balığını bulabilir? Farklı olan köpek balığı sağ alt köşededir. Peki bu balinalardan hangisi diğerlerinden farklıdır? Süreniz başladı.
Farklı olan balinayı sizlere gösterdik. Sıradaysa bu sevimli balıklar var. Peki kimler bu sevimli balıklar arasındaki farklı olan balığı bulabilir? Farklı olan balığı sizler için gösterdik. Şimdi ise sizlere bu aslanları veriyoruz. Peki kimler bu aslanlar arasındaki farkları bulabilir? Süreniz başlamak üzere. İki aslan arasındaki farkları sizler için gösterdik. Sıradaki bu görselde ise sizlerden bu aslanın gölgesini bulmanızı istiyoruz. Size verdiğimiz süre başladı. Bu aslanın gölgesi sol alt köşedeki bu gölgedir. Peki bu iki görsel arasındaki farkları size verdiğimiz süre içerisinde bulabilir misiniz? 5 farkı bulabilmeniz için size verdiğimiz süre başladı. İki görsel arasındaki 5 farkı sizlere gösterdik. Peki kimler bu farkları bulabildi? Güzel balerinlerin bulunduğu bu görseldeki 5 farkı nerededir? Süreniz başlamak üzere. Güzel balerinler arasındaki 5 farkı sizlere gösterdik. Sırada gölgesini bulmanız gereken bu balerin var. Peki kimler bu balerinin gölgesini bulabilir? Bu balerinin gölgesi sol üst köşedeki bu balerindir. Sırada belirli bir mantığa göre oluşturulmuş bu üçgenler var. Peki kimler soru işaretli yere yazılması gereken sayıyı bulabilir? Soru işaretli yere yazılması gereken sayı 6 sayısıdır. Şimdi ise sizlere bu denklemleri veriyoruz ve sizlerden cevabı olmayan son denklemin sonucunu bulmanızı istiyoruz. Size verdiğimiz süre başladı.
Soru işaretli yere yazılması gereken sayı 28'dir. Şimdi ise sizlere bu hayvanları veriyoruz ve sizlerden bu kedilerden birbirinin aynısı olan iki kediyi bulmanızı istiyoruz. Size verdiğimiz süre başladı. Birbirinin aynısı olan kediler işte bu kedilerdir. Bu sevimli kedilerden birbirinin aynısı olan iki kedi hangi kedilerdir? Size verdiğimiz süreniz başlamak üzere. Birbirinin aynısı olan iki kedi üst en sağdaki ve en soldaki kedilerdir. Geldik son sorumuza. Son sorumuzdaysa sizlere bu güzel kadınları veriyoruz. Bu güzel kadınlardan birisi çok yakın bir zaman içinde bir cinayet işlemiştir. Resme daha dikkatli bakarak hangi kadının katil olduğunu bulabilir misiniz? Size verdiğimiz süre başladı. Katil olan kadın sağdaki kadındır. Her ne kadar soldaki kadın bu kişilerin resminin üzerine çizse de o bir polistir. Ama sağdaki kadının buzdolabının içerisinde bir el bulunmaktadır.